Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tarçınlı kremalı havuçlu kek yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 1,5 su bardağı un, 1 çay bardağı şeker, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı ceviz, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yumurta, kabartma tozu, vanilya, 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 orta boy havuç kullanacağız. Kreması için 2,5 su bardağı süt, 2 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 çay bardağı şeker, 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 paket vanilya kullanacağız. Şimdi kekimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle 2 yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. 1 çay bardağı şekerimi ekliyorum. Şeker ve yumurtayı şeker eriyene kadar çırpıyoruz. Şimdi 1 çay bardağı sütümüzü ekliyoruz. 1 çay bardağı sıvı yağını ekliyoruz. Tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi havucumu ekliyorum. Havuçla birlikte şöyle bir karıştırıyorum. Tarçını ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tarçın kullanıyorum. Şimdi 1,5 su bardağı unu ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilini ekliyorum. Şöyle cevizi de unun üzerine ekliyorum. Hepsini birlikte tekrar karıştırıyorum. Evet, tüm malzemelerimi karıştırdım. Kıvamını görüyorsunuz. Bu şekilde bir kıvam olacak. Şimdi yağlanmış olan tart kabımıza harcımızı boşaltalım. Ben tart kalıbı kullanıyorum. Dilerseniz siz kek kalıbı da kullanabilirsiniz veya tepsi de kullanabilirsiniz. Ben ölçüleri tart kalıbına göre verdim. 2 katı malzemeyle fırın tepsisinde ya da borcamda ya da kek kalıbında aynı keki yapabilirsiniz. Evet, kekimiz fırına girmeye hazır. 180 derecelik önceden ısıtılmış fırında 20-25 dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti, soğudu. Şimdi servis tabağımıza kekimizi yerleştirelim. Kekimiz fırındayken kremamızı hazırladık. Kremanın verdiğim ölçülerle yapılışını şimdi karta eklediğim profiterol tarifinden izleyebilirsiniz. Şöyle kremamızı kekimizin üzerine güzelce yayalım.
Ben kekimin kremasını hazırlarken siz de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip etmeyi unutmayın. Siz de böyle benim gibi birbirinden lezzetli yemekler, tatlılar yapmak istiyorsanız mutlaka kanalıma abone olun. Evet, tarçınlı, kremalı, havuçlu kekimiz hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.